Arkadaşlar merhaba. Güzel hafta sonlarınız olsun. Ben bunu hafta sonu çekiyorum ama bugün ucuza mal edebileceğimiz ve doyabileceğimiz yemekler yapıyoruz. Mesela yumurtalı patates, yumurtalı. Niye doyabiliyoruz abi? Ucuz. Yani ondan yapalım dedik, yapalık, yaparız. Ondan yapalım abi. Tamam mı? Şimdilik şu anlık bunu yapacağız. Ya siz de evde tekseniz ya da bekarsanız, öğrenciyseniz yani e, bu tarz şeyleri yapabilirsiniz. Bu patates de o kadar sert ki kardeş. Şimdi önce bunları küp küp doğrayacağız abi. Sonra tavaya atacağız. Birazcık pişireceğiz küp küp doğradıktan sonra, tamam mı abi? Üzerine yumurtamızı kıracağız ve hazır. Çok ucuz maliyetle doyma challenge. Anladın mı abi? Bunun da mevzusu bu. Ne yapıyoruz? Hemencecik bunları küp küp doğruyoruz. Yemesi kolay oluyor küp küp doğrayınca ve çok çabuk pişiyor. O yönden de iyi oluyor abi. Bunları da tavaya böyle atacağız. Tabii şu an yağımız da kalmamış. Yağ fark etmedim. Gerçi yağ da olur dünya bir para zaten. O yüzden ne yapacağız? Az bir şeycik margarin vardı. Onu attık. Abi tamam mı? E bunu bununla doyarsınız ya. Yanına bir de domates dilin. Tamam mı abi? Başka bir şeye gerek yok. Şimdi videoyu da hızlandırırız zaten. Aa, şunu kesmeyi unuttum. Bunu yaptık, bunu yaptık. Hadi lan. E tabi ellerimizi yıkadık abi. Evde sonuçta her yere dokunuyoruz ister istemez. Toz oluyor, şey oluyor. Ben genelde bilgisayarın başında olduğumdan dolayı yani bilgisayardan kalkınca elimi yıkıyorum klavyeye. Çünkü klavyenin içinde ne ararsan var abi. kırk yıllık e, kalkınma şeyi gibi, projesi gibi. Yani bir herhangi bir o hal durumda klavyeyi alıp kaçsan yani <laughs> o klavyenin altından çıkan yiyeceklerle yaşarsın abi. O yüzden elimi yıkıyorum. Bir de el yıkama alışkanlığım var benim ya. Oğlum bunun, bak şunun rengi bir değişik ha. Görüyor musun? Şöyle bak, şeffaf gibi şu ortası. Niye öyle? Bozuk mu lan bu?
Aa, patatesimiz bol çıktı abi. İki tane de yumurta kırdın mı abi? Bir günlük şeyin çıkar burada. Hani bir günlük dediğim. Bir gündeki bir öğünün çıkar. Anladın mı? Şimdi gitsen dürüm yesen filan. Şimdi dürüm olmuş on beş T L. Tavuk dürüm. on beş T L'ye tavuk dürüm yiyeceğine gidip mesela bir kilo patates al. Tamam mı? Yumurta da al kardeş. Ne olacak? Mis gibi. Ee, cebinde hem beş altı T L fazla kalacak. Hem de bir günde doymuş olacaksın. Yarın da yemiş olacaksın. Anladın mı? Şu ocağı yakıp geliyorum abi. Şimdi şu ocağı da çekeceğim. Dur bir saniye. Ocağı yakamadık lan. Heh. Heh, ocağın altını kıstık kardeş. Kızartma yağı mı döksek lan acaba? Şu videoyu şimdi burada durduruyorum abi. Tamam mı? Oraya aktaracağım. Devam ediyoruz abi. Tamam mı? Bak. Olaya bak. Bunu da BİM'den aldıydım abi bunu. Üzerine telefon filan, kamera mamera takıyorum. Abi işe gel. Onu da kaça aldıydım lan ben bunu? on beş T L'ye mi ne almıştım? Bak bu şuraya taktım. Neydi lan bunun ismi? Çamaşır şeyinin. Üzerine taktım. Abi böyle. Ya, pratik çözüm. Bunu pişireceğiz. Üzerinde yumurtamızı kıracağız. Sabah kahvaltımız hazır. Çay pek sevmiyorum. Kahvaltıda içiyorum ama demlemeye üşeniyorum. Çok üşengeç bir insanım abi. Şimdi yağımız almadı ama nasıl yapacağız bilmiyoruz. Burada kızartma yağı var. Az bir şey ondan döksek olur mu acaba? Az bir şey kızartma yağı mı dökelim? Ne yapalım? Neyse bakalım. Olmaz, kızartma yağı dökek bence biraz ya. Ne diyorsun? Olur mu? Bence olur kardeş. O neyle alak? Bak şu kaşık. Buradan kaşıkla alak olmadı. Bir tane. En azından. Hı hı. Aldım valla. Görüyor musun? Kızartma yaptığım yağ abi bu da. E zaten patates hakkında bununla bunu kullanıyorum. O yüzden tekrar kullansam bir şey olacağını sanmıyorum. Kullan gitsin ama ne olacak? Vallahi bir şey olmaz, tamam ya, oldu. Şimdi ben buraları hızlandıracağım, tamam mı? Hızlı hızlı geçeceğiz ya abi. Sonra yumurta kırma faslına geleceğiz. Önce şunlar bitsin. Şunlar bittikten sonra abi tuz. Adını sen getir. Pul biber filan, karabiber. Özellikle karabiber. Çünkü yumurtanın kokusunu sevmiyorum. Yani sevmiyorum abi. O yüzden karabiberi bol döküyorum.
Ha, ucuza mal edeceğiz. Yani evde peyniriniz varsa içine peynir de atabilirsiniz. Veya sevmediğiniz peynir varsa genelde hani anneniz babanız veya büyükleriniz böyle değişik antin peynirler alabiliyor. Acı peynir, basma peynir, lor peynir filan. Anladın mı? İçine attın mı tadının farkına varmıyorsun ve çok daha güzel lezzetli şey oluyor yani. Eriyor da zaten içinde her türlü. Ha, kaşar peynir de koyabilirsiniz ama bir kalıp kaşar peynir olmuş dünya bir para. Ama olur yani, en azından bir iki dilim atın. Maksat hevesiniz kalmasın varsa. E yoksa zaten patates en iyisi abi. Gidip tavuk dürüm yemeyin. Bence zaten adamlar, ben çok seviyorum bak, tavuk dürüme bayılıyorum. Ama deri gördüm mü içinde midem bulanıyor ya. Böyle adamlar direkt deriyle beraber takıyorlar. Deriyi gördüm mü yani bir değişik oluyorum ya, soğuyorum ya. O yüzden zorda kalmadığım sürece yemiyorum. En iyisi abi al. En kötü ne yap biliyor musun? Yumurtayı al haşla. Harbi diyorum, al yumurtayı haşla ya. Vallahi ya. Al iki tane yumurtayı haşla. İki yumurta abi seni abartmıyorum üç saat dört saat tok tutar. Harbi diyorum sana bak. Belki de daha fazla. İt bir de pekmez al Allah'ını, ekmeğe batır batır ye. Ucuza yemek mal edeceksin abi. Tuzdan da atak lan. Neydi bu? Tuz. Tuz atıyorum abi. Atak abi. Yumurtaya da atacağız da şimdi bunu attık. Olsun, aynı şey zaten. Bak hemen kızardı, görüyor musun? Oo, mis gibi. Yumurtayı da kırdık mı abi içine? Şimdi yumurtamızı kıracağız. Şimdi yumurta kırma faslı çok değişik abi. Bunu nereye koyak? Şuraya koyak. Dur. Dur şuraya koyak. Kaç tane yumurta? İki tane kırak ya. Bol yumurtalı olmasın. Bak. Zaten kaç tane yumurtamız var? Dört tane, beş tane yumurtamız var. İkisini buraya kırdık. Şimdi yumurta nedir? Nasıl kırılır? Abi ikisini birbirine tokuştur. Genelde kabuğu içine düşüyor ama ben hallediyorum. Nasıl yapacağız? Şöyle yapak. Vallahi ilk bu kırıldı. Olmadı. Bir tane daha vurak. Parmağımı batırdım. Ondan sonra da yanlış yanlış oldu. Düştü mü lan kabuğu? Bir yumurta kırmayı beceremiyoruz bak hele. Vurdum sağa hemen. Hop. Attım abi. Mis. Tamam, yumurtamızı da kırdık. İki tane az mı oldu? Hemen elimizde yıkıyoruz yine. Hop. Dur bakayım.
Yok iyi oldu. Ne diyorsun? Bak hele bol patatesli, az yumurtalı, güzel. Bu ne? Şu ne? Şu. Rahatsız oldum. Atı atıyorum. Ben de böyle değişik bir insanım amına koyayım. Halbuki yağydı ha o. Yanmış yağ amına koyayım. Kızartma yağını alıp dökersen için olacağı o. Bak burada da var. Ha, bunu da atıyorum. Tavayı daha yeni yıkadım ya, ondan oldu bu. Şu kamerayı biraz şöyle yapayım abi. Heh, şöyle olsun. Şimdi pul biber falan getiriyorum abi, bir saniye. Toz biber, cart curt. Abi sevdiğiniz baharatları atın. Elinizi de korkak alıştırmayın. Baharat güzeldir. Bak. Hem rengini değiştiriyor. Döktüm abi. Ne var ne yok döktüm. Bakar mısın? Tuzumuzu atıyoruz abi. Hop. Attık abi. Karabiber yok mu lan? Dur hele şunu karıştırak yapışmasın. Rengini de değiştiriyor abi. Güzel oluyor. Bak patatesimiz döküldü aşağı, bir şey olmaz. Artık böyle videolar çekeceğim abi bu arada. Güya videoyu hızlandıracaktım da. Hızlandırmayacağım. Abi yemeğimiz hazır. Pul biberimizi döktük, şey toz biberimizi. Karabiber de bolca döktüm. Tamam mı? Şimdi ekmeğimiz yok. Çok güzel. Şov için amınım şey aldıydım. Şu tost ekmeklerinden yarısını yedim zaten. Abi nasıl yapalım? Şunu da şuraya koyduk abi. Erimez, altına şey koydum. Neydi onun ismi? Ne lan bu? Peçete. Siz de bak böyle yapabilirsiniz. Şey olmasın diye tabağa mabağa da kızartmaya falan koyuyorum mesela. Bir şey yiyeceğim zaman altına seriyorum. Kızartma tarzı olduğu zaman. Sonra bunu kullanıp atıyorum. Bulaşıkta yıkamamış oluyorum. Kafa rahat oluyor. Şimdi bir sorunumuz var. Ekmek yok. Ekmek yok. Nasıl yapacağız? Hani ekmek olarak sadece bu var. Normal ekmek yok. Bir iki tane bundan yeriz. Sonra ekmeksiz yeriz. Doyuyoruz zaten. Onun dışında üzerine ketçap mayonez dökebilirsiniz. Ben şeyi çok seviyorum. Bir saniye. Bu da dolabımız amınıyım. Şurayı keseyim atayım. Burayı gösterme. Dolabımı göster, sonra gösteririm. Abi ketçap mayonez varsa üzerine dökün. Yani ben döküyorum yani. Ben seviyorum ketçapı mayonezi. Boş ekmeğe döküp yiyorum Allah'ını. Barbekü sos. Bak dur açıyorum. Hı. Oo, şunun verdiği, barbekünün verdiği aroma çok güzel. Ama böyle çok dökmeyeceksin abi. Benim gibi az dökeceksin. Anladın mı? Böyle çok güzel aroma veriyor. Dedim de ben de çok döktüm. Olsun ya, ben seviyorum. Dök gitsin. Sonra internetten, YouTube'dan videonuzu açın. Afiyet olsun. Seviliyorsunuz. Hadi Allah'a emanet. Ve böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, antin untin videolar da olur. Şey yapmanız yeterli. Yorum yapmanız. Yorumda fikirlerinizi paylaşmanız önemli. Teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.